Ee, Özgenlerin davasında tanık ifadeleri alındı. Bir de adli tıp raporu gelirse çok iyi olacak. Ee, bu arada tabii karşı tarafın avukatlarının da dinlenmesi...
Doktor Sedef Aydın. Doktor Sedef Aydın.
Bir dakika.
Poliklinik bankosundan bekleniyorsunuz.
Ee, tamam çok pardon. Karşı tarafın avukatlarının dinlenmesi de iyi olabilir.
Efendim?
Ee, ben, ben seni sonra arayayım, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Kahve. Bol sütlü.
Teşekkürler. Ama ben artık süt içmiyorum. İnek sütü.
Ben içerim.
Afiyet olsun. Ee, çıkardığın ses bir süre sonra asap bozucu olabilir. Biliyorsun değil mi?
Peki sen şunu biliyor musun? Bilmece. İnsanlar neden hastanelerde bekleme salonlarında otururlar?
Bilmiyorum ama çok merak ediyorum. Bomba bir cevap gelecek galiba. Evet.
Çünkü ameliyathaneye ne kadar fazla yakın otururlarsa hasta olan yakınlarını o kadar fazla umursadıklarını düşünürler.
Hı. Aa bak gördün mü, yakaladın beni. Ben de zaten sırf bu yüzden buradayım. Hatta bu hastanedeki herkes beni görene kadar da hiçbir yere gitmeyeceğim.
Metin'den başkasıyla görüşüyor musun? Yani öyle sinemaya gidip kahve içmekten falan bahsetmiyorum. Özel.
Neyi kastettiğini anladım canım. Neden sorduğunu anlamadım.
Bilmem gerekiyor. Tıbbi açıdan.
Tıbbi açıdan. Ha, hayatımda biri varsa paranoyaları paranoya değil haklı bir kuşku olacak ve böylece paranoya diye bir semptom ortadan kalkmış olacak, öyle mi?
Cin gibisin.
Öte yandan tıbbi açıdan gerçekten önemli olsaydı sen gelmez ekibinden birini gönderirdin. Onların da sinirini bozmak varken neden sadece benimkini bozasın? Gidin sorun bakalım bu karısı başkalarıyla yatıp kalkıyor muymuş? Ama ben bu soruyu neden sorduğunu biliyorum. Kocamı aldatıyorsam seninle de birlikte olabilirim. Öyle değil mi? Ama kocamı aldatmıyorum. Kimseyle yatıp kalkmıyorum. Dosyasına da aynen böyle not düş. Tamam mı?
Evet Selin Hanım, eşiniz ameliyattan çıktı, görebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, Akif Hoca mesane distansiyonundan başka bir şey rastlamamış.
Nörojenik mesane ağrı yapmaz.
Evet ama kişilik değişimine de sebep olmaz. Yani bu Zeynep'in teorisini doğruluyor. Adam hasta değil.
Ameliyatın görüntülerini istiyorum.
Tamam.
Selin,
Canım, iyi misin? Ağrın var mı?
ameliyattan bir şey çıkmadı değil mi?
Daha son çıkmadı canım.
Ya çıkmayacak zaten, göreceksin. Taş gibi sağlamım ben.
Tamam, sen uyu şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.